Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz abi. Ve geri döndüm. 3 hafta video gelmedi. Nedenini ise abi zamanım yoktu. Dersler falan filan derken işte yetiştiremedim. Yani. Azıcık bir dinleniyorum falan filan, yani hiç yetiştiremedim. Ödevler fazla. Abi 4. sınıfın sordukları matematik sorusu yani. Neyse arkadaşlar, bunları konuşmayalım. Çünkü sömestr tatiline gireceğiz. Ve tatilde de video gelebilir abi. Abi bakın, oyunda bir sürü şey var. Bir sürü dünyayı yok etme şeyi. Mesela bakın, bunu çok seviyorum ben abi. Abi ama bunda da hiç tat kalmıyor ki. Adam herkes ölüyor zaten. Ölmeyen sayısı çok az. Abi şuraya da bir kara delik yolluyoruz mesela bak. İçinden geçiyor. Şimdi abi, şimdi en sevdiğim şey. Hepsini yolluyoruz şöyle şöyle. Abi bir sürü geldi. Bakın bakın. Şimdi güç topluyor bunların hepsi. Bunlar güç topladıklarında adamı fena ederler. Dünyanın içinden geçerler. Bizim de şu anki amacımız zaten dünyanın içinden geçmek. Dünyayı yerle bir etmek. Abi bak, oradan attılar, şuradan da çıkardılar. Şimdi ne olacak, iyi izleyin bakın. Ve dünya patladı. Yani böyle bir şey bir videoda da belki abi güneşi patlatabiliriz. Güneşi de patlatabiliyoruz da. Bir videoda onu da patlatırım. Eğer güneşi patlatmamı istiyorsanız 20 like gelsin. Bu videoya 20 like gelirse güneşi patlatacağız. Şunu da çok seviyorum. Bir sürü geliyor. Füze sürüsü. Bakın şimdi bu kadar mı diyebilirsiniz. Ama şimdi ne olacak iyi izleyin. Şu mavi şeyler patlayacak. Ve patladı. Abi şu anda dünyanın içinden geçtik.
Bildiğin dünya gitti. Böyle de dünyayı yenileyebiliyoruz. Daha bir sürü şey var. Bakın böyle mesela. Doruk yazmayı planlıyordum abi. Sadece Doğu yazabiliyorum. Doğu yazabiliyorum. Abi çok güzel ama. Abi gülen yüz çizmeyi denesek bir tane de. Abi öyle gülen yüz falan da çizebiliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle ay atalım abi. Ay şöyle bir sürü gelsin. Abi oyunun ismini sorarsanız yani. Benim de İngilizcem kötüdür. Yani abi açıklamaya ve yorum sabitli yoruma yapıyorum. Sabitli yorumda ve açıklamada oyunun ismi var. Play Store'a yazarak yükleyebilirsiniz. App Store'da da olabilir belki yani. Şu anda içinden geçtik hala. Hala birçok yer yaşıyor. Öyleyse biz de süper bombamızı yapalım. Abi şu anda dünya gitti. Dünyaya elveda diyoruz şu anda. Dünyanın son hali. Bekleyin yıldırım iyice insin. Ve dünyanın son hali. Dünyanın son hali böyle oldu. Abi mesela ahtapot yapabiliriz. Bir sürü şöyle ahtapot şeyi yapayım. Ahtapottan bir sürü gelsin şöyle. Her yer ahtapot olsun. Şu anda dünyayı göremiyoruz bile. Kim bilir dünyanın hali nasıl olacak. Herkes dünyadan bir parça alıyor şu anda. Dünya gitti. Şu anda her yere ahtapotlar geliyor. Ahtapot baskını oldu dünyaya. Dünyaya şuraya da bir mor adam atalım. Abi mor adamın görüntüsü. İki tane mor adam herhalde var. Şimdi iki mor adam da yumruğu yapıştıracak. Ve abi dünya gitti ya. Dünya bildiğin gitti. Dünya diye bir şey kalmadı artık. Abi yeni bir şey gelmiş herhalde oyuna. Yılbaşı ağacı atabiliyoruz.
Bunu çok seviyorum. Yılbaşı ağaçları geliyor. Bunu çok sevmiyorum. Çünkü çok işe yaramıyor. Bunu yani bu hiçbir işe yaramıyor. Sadece dünyanın üstüne hediye falan yapıyoruz. Bu kadar. Yılbaşı ağaçları da dünyanın içinden geçti. Abi kırmızı ışınımızı da atalım şöyle. Biraz da turuncu ışın atalım. Bir de buz atalım birazcık. Buralar çok sıcak oldu. Biraz buz yapalım. En sonda çok güçlü hamlemizi yapıp bitiriyoruz. Kara delik baskını. En sevdiğim hamlelerden biri bu da. Çünkü bu da dünyanın içinden geçiyor. Abi güneş nasıl patlatılıyor bilmiyorum. Yani oyunda şu planet falan yazan bir yer var. Oraya da şimdi oraya girmek için de ana menü herhalde oyunu kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Hiç onlarla uğraşmayayım. Yani bir 20 like, 15 like, tamam 15 like, 15 like gelirse güneşi patlatacağız abi. Tabi derslerden zaman bulabilirsem güneşi patlatırız. En sevdiğim hamleyi de burada yapıyoruz zaten. Ve dünya gitti. Dünya öldü bitti. Bu arada unutmayın, oyunun adı açıklamada ve sabitliyorum da. Sabitliyorum da oyunun adı var. Şu solucan saldırısını bir denesek. Dev bir solucan geliyor şu anda. Bu deliyor herhalde. Arka arkaya bir sürü kuşa benzer şeyler geliyor şu anda. Buradan da bir ahtapot yapalım. İki olsun ya, bir sürü olsun. Sonra bir de mor adam atalım üstüne de. Mor adam. Ve mor adam geliyor. Şu anda dünya gidiyor.
Abi dünyayı yok etmenin tek bir yolu var. Dünyayı yok etmenin tek yolu. Bir sürü bundan gönderin. Bunların güç toplamasını bekleyin. Bunlar güç toplayıp öyle ateş ediyorlar. Evet, şimdi ateş ediyorlar. Hepsi bir dönemde. O sırada arkadan da birazcık atın. Atamadım. Neyse. Siz atın ama arkadan biraz daha. Sonra böyle içinden geçecekler sonra dünyanın zaten. Abi biraz sonra dünya yanmaya başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi şu anda dünya yanıyor. Dünyada kimse kalmadı. Ve şimdi de dünya patladı abi. Dünyada hiçbir şey kalmadı. Bir tane bile bir şey kalmadı. Hiç yapmadığımız saldırıları deneyelim. Abi şurada 3 füze saldırı var. Aa, bir sürü füze. Abi dünya gitti. Abi ne çok füze atıyor bu. Abi bir tane bastım, 5 tane falan geldi. Abi şunu deneyelim de. Bu da güzel patlatıyor. Bunu çok seviyorum. Şu füzeler arasından en çok bunu. Bir sürü attığımızda efsane görünüm oluşturuyor. Hem görünümü efsane hem de patlaması efsane. Ve dünya patladı. Abi dünya gitti. Bildiğin gitti. Şu soğuk şeyi de atalım iyice. Aa, bunu hiç kullanmadım mesela. Bu neymiş ya? Bunu ilk defa gördüm. Şu UFO'yu deneyelim. Abi şu kalkan yaptığı için kullanmayacağım. Abi en sonda biz gezegeni her zamanki yaptığımız gibi içinden geçelim şöyle bir. Abi videoyu öyle bitireyim. Daha çok bundan gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazabilirsiniz. Yani yorum yazın ki düşüncelerinizi öğreneyim, ona göre de hareket edeyim.
Neyse, durun, dünyayı yenileyelim. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de üstüne bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki kanal büyüsün ve 200'lere çıksın. Gelecekte güzel bir kanal olalım kısaca. Görüşmek üzere, hoşça kalın.